Efendim Karadeniz'i ko- kokarca böceği bastı. O benim bildiğim kokarcaysa küçük bir şey gidir böyle. Hakikaten elin değdirdin mi ancak deterjanla çıkar o koku. <laughs> Öyle mübarek bir hayvan. Kokarca dediği herhalde odur, bilmiyorum. Evet. Gürcistan'dan gelmiş fındık, sebze, meyve ne varsa yiyor. Böcek istilası hakkında ne dersiniz? Zekat vereceksiniz. Hiçbir şey demem. Zekat vereceksiniz. Onda bir fındıkçılar orada çıkan fındığın on dokuz çuvalı bu tarafa, bir çuvalı buraya. Zekata. Onda bir, on çuvalı sana, bir çuvalı fakir fukaraya. On çuvalı sana, bir çuvalı fakir fukaraya. Eğer zekatı verirseniz hiçbir şey dokunmaz size. Hiçbir şey dokunmaz. Siz zekatı vermeyince Allah da bir tane kokarca gönderiyor. Zekat kadar ne varsa hepsini alıyor. Belki gelince de tabii ceza da içinde fazlasını alıyor. Zekat vereceksiniz. Bu zaman insanı zekat vermiyor. Bilhassa çiftçi zekat vermiyor. Zekat vermediği için zekat kadar mal elinden çıkacak hiç çare yok. Hiç. Onu paraya çevirse bile ya hastahaneye gider ya ameliyata gider ya bilmem nereye gider o para. Hayrını görmez yani. Çünkü fakirin hakkı var onda. Onda fakirin hakkı var. Aç olanın hakkı var. Yetimin hakkı var. Yolda, yolda kalmışın hakkı var. Mücahidin hakkı var. İlahir. Böcek istilasından kurtulmanın tek çaresi zekat vermektir. Bu Adana'da böyle şeyi bilmezler. Zekat mekat hak rast getire. Ama Allah birkaç senede bir bir e, beyaz beyaz sinek belası veriyor onlara. Bir sene bir beyaz sinek belası verdi. Ben aynen o beyaz sineğin olduğu zaman da Adana'ya indim. Tam namaz vakti, sabah namazı vakti. Işık yanıyor. Allah Allah. Bulut. Sis. Yani nereye baksan sis. Adana sis. Tabii bilmiyorum beyaz nedir, kara nedir, böcek, böcekmiş o.
Adana o beyaz sineği Cenab-ı Hak oraya musallat etti. Tarlalar simsiyah oluyordu, simsiyah. O karpuz tarlaları, kavun tarlaları, şey fındık, mısır tarlaları. O böcek hayvan yiyordu, simsiyah tarla kalıyor, hiçbir şey bırakmıyor. Bulut, böcek. Üstelik adam, hayvanın teneffüs cihazı yok. İlaçlamak da mümkün değil. Öldüremiyorsun yani, zehirley- <laughs> zehirleyemiyorsun yani. Hayvanın teneffüsü yok. Kaç sene ondan uğraştılar bilmiyorum. Sen bilirsin belki. Kaç sene ondan uğraştılar. Ya kimse zekat vermiyor. Fakir fukaranın hakkını beyaz sinek gelip alıyor. Teneffüs ediyorsun yani, hava <laughs> sinek teneffüs ediyorsun yani. Allah her şeye kadir. O koskoca Çukurova, bütün dünyayı doyuran, doyuran o Çukurova simsiyah oldu. Hiçbir şey bırakmadı. Ne kavun, ne karpuz, ne fındık, ne o ne o, hiçbir şey bırakmadı. Sonra Allah kaldırdı o işi. İlaçla milaçla kaldıramadılar yani. Teneffüsü yoktu hayvanın. İlaç atıyor, hava yani hiçbir şey yapmıyor kendisine. Bu Karadeniz de böyle. Karadeniz'de sinek, kokarcadan kurtulmak istiyorsa zekatını verecek.